Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hamdi Mutlu Ustam'la birlikte. Hamdi abi yaş kaç?
50.
Ay maşallah. Allah sağlık sıhhat versin diyelim.
Amin cümlemize.
Kaç senedir çalışıyorsun abi?
35 sene bir fiil yaptım bu işi.
35 senedir bir fiil yapıyorsun. Şu anda sağlık sıhhat nasıl abi?
Vallahi işte şeker hastalığı ne var? Biraz birkaç hastalık var. Şimdi çalışmıyorum artık.
Stres, sıkıntı, bunalım.
Ha.
Biz yokluktan geldik, doğru mu abi?
Doğru. Yo ben şimdi yokluktan geldim dersem yalan olur.
Yani ya yokluk görmüşüzdür ama.
Gördüm. Yokluk gördüm. İflas gördüm. Yokluk gördüm.
Şimdi yani bunlar adamı zaten yıpratıyor.
Hepsini gördüm. Tabii bizim işimiz stresli. Yani esnaf olan herkesinki stresli.
Evet.
Senin işin de streslidir. Stres insanı hasta ediyor. İşte o yüzden biraz rahatsızlıklar çıktı.
Peki
Oğluma devrettim işte.
Allah şifa versin diyelim. Zaten oğlum da senin gibi hem efendi hem çalışkan.
Allah razı olsun. Çalışıyor.
Allah işini rast getirsin diyelim.
Çalışıyor. Allah razı olsun.
İsmi neydi buradaki oğlumuzun?
Seymen.
Seymen. Ankara'nın Seymen'i desek olur mu?
<laughs> Çankırı'nın diyelim. Ya Ankara'ya karıştırma.
Çankırı'nın Seymen'i diyelim değil mi?
Biz Çankırılıyız.
<laughs> Şimdi biliyorsun yabancı memlekette tatlı oluyor. Onun için diyorum abi.
Yok yok. Biz Çankırılıyız abi.
İyi o zaman.
Çankırı'da doğduk. Çankırı'da büyüdük.
Peki abi stresten kurtulmanın çaresi ne?
Çankırı'da öleceğiz.
Yani insan stresten nasıl uzak durur abi?
Abi insan stresten uzak durması, insandan uzak durması lazım. Onu da zaten yapamayız. İnsanların biraz daha ne bileyim her şeyde anlayışlı olması lazım.
Yani stresten kurtulmak imkansız.
Abi stresten kurtulmamız imkansız. Aslında imkansız değil. İnsanlar Rabbini severse, peygamberini severse bu stresten hiçbiri olmaz.
Evet. Abi
Niye? Karşıdaki insana çok güzel davranırlar.
en çok imtihanda şey geliyor abi, evliyaya geliyor malum. Allah dostuysan zaten sıkıntı en büyüğü orada.
İşte onlar o sıkıntıyı, işte onlar onu yeniyor.
Şeytan geliyor, şeytan adamlara geliyor derken
Biz yenemiyoruz.
yenemiyor.
Biz yenemiyoruz. Bizdeki sıkıntı bu. Biz o şeytanı, o nefisi bir türlü Allah yenemiyoruz.
Anladım abi. Hayırlısı diyelim abi ya.
Hayırlısı tabii, her şeyin hayırlısı.
Allah yenmeyi nasip etsin.
Her şeyin hayırlısı.
Peki hiç böyle dergah maceran oldu mu abi? Dergahlı, cemaatli.
Dergahları hemen hemen Çankırı'dakilerin %80'ine gitmişimdir. Severim ben.
Ne gördün? Ne gördün abi?
Ya abi mübarekler iyi.
Evet.
Açık konuşayım. Yalnız işte buradaki arkadaşlarımız, ben Çankırı için konuşuyorum.
Evet.
Dışarıyı bilmem.
Evet.
Birkaç dergahta böyle o dergaha uymayacak hareketler, tavırlar, sözler, ne bileyim bazı insanlardaki bazı insanlar çıkara için geliyor. O benim tuhafıma gitti.
Tuhafıma gitti.
O yüzden dergahlara çok fazla edemedim.
Devam edemedim de. Ama şimdi biraz şöyle baktığım zaman dergahlar sanayi gibi. Doğru mu abi? Yani sanayide normal sağlam araba bulmak imkansız.
Evet.
Nerede çürük çarık vuruk kırık varsa hepsi sanayide.
Doğrudur ama işte dergahlarda öyle de sağlam adam gelip şimdi sanayide arabayı ne yapıyoruz?
Dergahlar da öyle zaten. Yani sağlam adam.
Yaptırıyoruz. Tamir oluyor değil mi?
Evet.
Arabanın o sıkıntısı gidiyor. İnsanların da bir dönem sonra, bir zaman sonra kendilerini tamir etmeleri lazım.
Ona da ne kadar gideceğini bilmiyoruz tabii ki.
Evet.
Mutlu olmanın sırrı ne?
Mutlu olmanın sırrı.
Çok güzel bir soru sordun. Mutlu olmanın sırrı.
Sağlam bir evlilik mi, iyi bir iş mi, kariyer mi, zenginlik mi?
Şimdi yok yok, zenginlik ne değil. Zenginlik gönül zenginliği. Yoksa ben yıllardır şunu söylerim. Bana en zengin adamı söyleyin. Dünyadaki en zengin adamı Bill Gates herhalde şu anda en zenginliği hitap ediliyordu.
Evet. Evet.
Sonra biri daha çıktı. Şu şey satın alan.
Evet. Twitter'ı.
Twitter'ı satın alan adam.
Elon Musk.
Ha, yani zenginliğin sonu yok.
Diyorum abi.
Mutluluk olarak abi tabii ev ortamı çok önemli. Huzurlu bir ailen varsa, tabii huzurlu bir ailen varsa, yani çocukların sana hayırlıysa, memlekete hayırlıysa bu mutluluk.
Aile, sağlam bir eş, hayırlı evlat.
Ben bu konuda mutluyum. Yani çocuklarım Allah razı olsun hepsinden.
Allah Allah razı olsun diyelim.
Eşimden, çocuklarımdan Allah razı olsun. Çok çok mutluyum ben. Düşüyor burada.
Peki baktığımız zaman şöyle çevreyi nasıl görüyorsun abi? Çevreyi, ülkeyi.
Abi çok kötü.
Efendim?
Çevre çok kötü. Yani gençlik hemen hemen neredeyse gitmiş, silinmiş. Ya siliniyor. Örf adet kalmamış. Kimse büyüğünü bilmiyor, küçüğünü de bilmiyor. Bizde eskiden saygı çok önemliydi. Hala rahmetli oldu 2 sene önce benim öğretmenim. Benim öğretmenim diyor ki ben hala ayağa kalkar elini öperim.
Yani.
Yani şuradan bir büyüğüm gelse hemen ayağa kalkar elini öperim.
Peki gidişatı nasıl görüyorsun abi?
Abi gidişat gençler için hiç iyi değil.
Ülkenin, şehrin, dünyanın.
Ülkenin gidişatı Allah, bak ben açık konuşayım. Ben partili martili değilim ama bizim milletvekillerimizin hiçbirine oy vermem. Çünkü bizim milletvekillerimiz Çankırı'nın kaderi belediye başkanı da milletvekili de Çankırı'da hiçbir işe yaramıyor. Ben açık konuşuyorum.
Evet.
Hiçbir iş yapmıyorlar. Ama memleket sahipsiz.
Memleket sahipsiz diyorsun.
Yıllardır sahipsiz. Ya ben 50 yaşındayım. Şöyle söyleyeyim. 35 senedir gördüğümü söyleyeyim ben. 35 senedir sahipsiz. Hangi partininki gelirse gelsin.
Bu bizim kabahatimiz değil mi abi?
Ya bu bizim kabahatimiz ama biraz da milletvekilleri kendini toplasın. Çankırılı diye seçiyoruz. Çankırı'nın içine adam seçtik. Kimi seçtik? Salih Çivici oldu şimdi. Sayın milletvekilimiz değil mi?
Emin Bey İstanbul'dan geldi.
Ya Emin Bey burayı bilmez. Bak samimi söyleyeyim. Ben harbi harbi söylüyorum. Ben Emin Bey'e oy vermezdim. Çünkü niye? Emin Bey İstanbul'da kurmuş işini gücünü. İstanbul'da büyümüş. İstanbul'da okumuş. Çankırı'yı bilmez o.
Anladım abi.
Kurşunlu'yu belki bilir. Kendi memleketi. Ama Çankırı'yı bilmez. Zaten Çankırı'ya kaç kere
Bize bizi bilen birileri lazım, doğru mu?
ben kendisine de söyledim burada.
Evet.
Ben çekinmem. Salim Bey'i seçtik. O da hiçbir iş yapmadı. Yani bu memlekete ne iş yaptı? Ben bir tek, bak yine diyorum partilerim ama Hüseyin Filiz'i biliyorum. Niye? Allah razı olsun. Adam fabrika getirdi buraya.
Evet.
Bu adamı bir daha koymaları lazımdı. Bir daha seçmeleri lazımdı. Bir fabrika daha gelebilirdi. İki fabrika daha gelebilirdi.
Peki 31 Mart seçimlerinden sonra Çankırı'yı nasıl görüyorsun belediye abi?
Hiç iyi görmüyorum ben.
Vaziyet iyi değil yani. Abi Allah razı olsun diyelim.
Çankırı hiçbir şey yapmıyorlar ki. Allah razı olsun.
Allah sağlık sıhhat versin.
Amin cümlemize.
Ondan sonra bugün varız, yarın yoğuz. En azından bir anı olarak bunu paylaşmış olalım.
Allah senden de razı olsun. Çok sağ ol.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sağ ol, var ol abi.
Allah razı olsun.